Somali'deki siyasi çekişme güvensizlik oyuyla sonuçlandı. Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Muhammud ile anlaşmazlık yaşayan Başbakan Abdülveli Şeyh Ahmet, güven oylamasını yüz elli üçe karşı seksen oyla kaybederek görevden alındı. Ahmet bir yıl içinde görevden alınan ikinci başbakan oldu. Somalili siyasi yorumcu Abdivahab Şeyh Abdisamed, farklı aşiretlerden gelen iki lider arasındaki siyasi anlaşmazlığın büyük olasılıkla kişisel nedenlere bağlı olduğu görüşünde.
I can't say it's, it's not,
Siyasetle alakalı değil, tamamıyla kişisel, benim dediğim olacak meselesi.
Aşiretler arası çekişme ve adam kayırmanın yanı sıra siyasetçilere güven oyu vermemeleri için nakit para da teklif edildiği bildiriliyor. Yaşanan siyasi gerginlik uluslararası kamuoyunda etkiliyor. Kasım ayında Kopenhag'da düzenlenen Somali konferansından önce Birleşmiş Milletler temsilcisi Nicholas Kay, siyasi belirsizliğin ülkenin geleceğini tehdit ettiğini söyledi.
The key state.
Devleti oluşturan yasalar, komisyonlar ve süreçlerin oluşturulması gerekiyor. Kaybedilecek zaman yok.
Başbakanın görevden alınması için uğraşan Cumhurbaşkanı Muhamud birçok kez hükümetin kendi kararlarını verebilme hakkını savundu.
Somali expectations.
Somali yaşadığı bu değişikliği kendisine uygun bir şekilde devam ettirebilmeli.
Somali yıllardır hükümete karşı direnen ve uluslararası gruplara savaş ilan eden El-Kaide bağlantılı El-Şebab militanlarına karşı verdiği mücadelede ilerleme sağladı. Afrika Birliği Barış Gücü ile Somali ordusunun ortaklaşa yürüttüğü mücadele, militanların kontrol ettikleri bölgelerden geri çekilmesini ve merkez olarak kullandıkları Barave kentinin geri alınmasını sağladı. Eylül ayında Somali'nin güneyinde Amerika'ya ait insansız hava aracının bombalaması sonucu El-Şebab lideri Ahmet Abdi Godane öldürülmüştü. Ancak hükümet içindeki siyasi gerginlik çözümlenmezse güvenlik yeniden tehlikeye girebilir.
unless they come.
Anlaşamayan taraflar bir araya gelip ülkenin sorumluluğunu daha iyi sonuçlar elde etmek için kullanan bir lidere ihtiyaç olduğunu kabul etmezlerse bu böyle devam eder.
Somali hükümeti Vizyon iki bin on altı adını verdiği anayasanın gözden geçirilmesi ve federal sistemin tamamlanmasını içeren stratejiye bağlı olduğunu tekrarlıyor. Ancak uzmanlar ülkenin içinde bulunduğu duruma bakarak bu vizyona ulaşmanın zor olacağını söylüyor. Yenal Küçüker, Amerika'nın Sesi, Washington.